Herkese merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bugün de sizlere tekçe Türkiye'de değil başka ülkelerde de sevilip seçilen oyuncularımız Adını Sen Koy dizisinin başarılı çiftleri Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'dan güzel görüntüler sunacağız. İki mutlu aşkın en son paylaşımlarını bir araya toplayıp sizlere sunacağım. Başarısıyla göz önünde bulunan ikili sosyal medyada gündem olmayı başardı. İkiliden mutlu görüntüler geldi. Yeni görüntüleri bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.